Merhaba arkadaşlar, Arazi Adam bugün nerede? Bursa Büyükorhan, Orhan Mahallesi'ndeyiz, yani merkez bir mahalledeyiz. Yerimiz 875 metrekare müstakil tapu. Ben yere bayıldım. Neden bayıldım? Hemen sağ tarafımızda bir parsel ileride deremiz akıyor ve derenin su sesi bize kadar geliyor. Yolumuz kadastro yoluna cephe. Yol sorunumuz yok. Yaz kış istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Şimdi ben şöyle yavaşça bir döneceğim. Hemen arkamda elektrik direği var tarlanın başında. Orada sigorta kutuları var, her şeyi var. Elektrik sorunumuz yok. Şimdi tekrar bu tarafa doğru alacağım sizi. Tarlamızın sonuna doğru da çok güzel bir çeşmemiz var. Buz gibi de suyu akıyor. Bu kadar güzelliklerin yanında ben yetmez dedim, hani biraz daha güzellik katalım. Burası tam olarak tarihi Büyükorhan Cuma Pazarı'na 200 metre uzaklıkta. Bir daha söylüyorum, tarihi Büyükorhan Cuma Pazarı'na 200 metre uzaklıkta. Ve Sayın Belediye Başkanımızın açıklamasında da burasına çok güzel bir ekoturizm projesi var. Yani geleceğe dönük çok fırsat ve çok güzel bir yatırım. Alan kişi kesinlikle üzülmeyecek. Biz bir bölgeyi izleyelim. Aklınızda bir şey gelirse, bir soru gelirse mutlaka beni arayın. Fiyat olarak küçük yatırımcıya hitap eden, aldığında üzülmeyecek muazzam bir yer sunuyorum size. Hoşça kalın.